Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir dakika.
John Cena.
Baş. Başlama. <laughs> Bekle arkadaşlar. Savaş videosu yapacağız. bir, iki, üç kayıt başladı.
Bak.
Bir dakika daha bir şey anla hiçbir şey anlatmadık. Benim adım Ali, onun adı Fatih ama Deli Fatih.
Abi arkadaşlar biliyorsunuz ben abimin hesabını anlat kullanıyorum. Anlattım size bir tane videomda.
Bir dakika bekle. Ee, evet şu an e, biz depremzedeyiz.
Biliyorsunuz.
Deprem oldu Hatay'da. O yüzden e, şu an burası nenemgilin evi. Nenemgilin evinde kalıyoruz.
Köy. Köydeyiz ama.
Yapma. Köydeyiz. E, Hataylıyız biz. A, e, yani beğeni atarsanız çok seviniriz. Savaş videosunu çekelim mi?
Sizi öpeyiz öpeyiz.
Evet, siz çok cansınız yani, sizi seviyoruz. Savaş videosu başladı. bir, iki, üç.
Dostları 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 dostları. Hazırları
<laughs> Güzel ifade.
Ama gıdıklamak yok.
Zaten.
Yok dur dur.
Bir dakika oldu. Hayır.
Yere düşen kaybetti. Yere düşen kaybetti. Ne oğlum?
Kedim.
Ay pisi pisi. Ay pisi pisi.
Oy pisi pisi. Oy pisi pisi. Oy pisi pisi. Oy pisi pisi.
Lan.
Oy pisi pisi. Oy.
Ya.
John Cena.
Hakkını helal ediyor musun?
Et. Di. Yorum.
O zaman video bitti.
Hayır hayır etmiyorum. Video bitmedi.
Yok. Siyah.
İki dakikalık video mu olurmuş? Bye.
Neyse.